Dostlar merhaba. Geçtiğimiz hafta birinci bölümünü yayınladığımız e, Geçmişe Yürüyen Adam Sultanahmet Sarnıcı, Sultanahmet Meydanı'nın Ayasofya'ya kadar giden kaçış yolları ve İstanbul'un yeraltı dünyası. Mafya gibi oldu ama hakikaten yeraltı dünyası. Biz gerçekten, biz e, herhangi bir şeyi ima etmeksizin, mecaz anlamda kullanmaksızın İstanbul'un yeraltı dünyasını araştırıyoruz. Sanırım geçmişe yürümek bu olsa gerek ve sanırım geçmişe yürüyen adam bu olsa gerek. Bu kapının arkasında geçtiğimiz hafta izleyenler bilirler ki Kadırga'ya kadar giden yolun Sarayburnu kısmında bir S vererek, S vererek sağa doğru Kadırga'ya doğru giden yolun bin dokuz yüz on bir yılında kapandığını, örüldüğünü gördük. Ve dedik ki haftaya ise, yani bu hafta için haftaya Ayasofya'ya ve Çemberlitaş'a doğru gideceğiz. İşte o hafta, bu hafta o gün geldi. İnşallah sizinle birlikte birazdan dakikalar sonra şu kapının içindeki bambaşka ve yepyeni bir dünyaya, Ayasofya'ya, Çemberlitaş'a, Sultanahmet Meydanı'nda bulunan dikili taşlara, caminin altına, sarayların altına, Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün altına, her yere birazdan iniyoruz. Hazır mısınız? Ekip arkadaşları olarak biz çok hazırız. Haydi bismillah. Kapıyı açıyorum ve içeri giriyorum. Bir dakika. Şu an takvimler iki bin yirmi dördü göstermekte. Bu kapının, kapıyı açtığımda adımımı atacağım yerse milattan sonra iki yüzler. Yani bir anda bin sekiz yüz yıl Septimus Severus dönemine, Anatolia Caracalla dönemine doğru giriş yapıyoruz. Hadi gelin zaman makinesine binelim, bin sekiz yüz sene öncesine doğru yavaş yavaş yürüyelim. Sevgili dostların da bu görüntüyü görmesi gerekiyor. İnanılmaz, işte tarih bizi çağırıyor denilen şey bu olsa gerek. Bir taş çıkıntı. Acaba arkasında, bu duvarın arkasında o taş çıkıntı nereye doğru bağlanıyor? Çiviler var ya bu. Bunlar mıh. bin sekiz yüz yıl önce yapılan şu çivinin kalınlığına bakın. Ne kadar büyük bir çivi.
bin sekiz yüz sene önce buralar nasıldı? Vallahi birazdan göreceğiz. Şuradan içeriye doğru adım adım gideceğiz. Haydi buyurun, bin sekiz yüz sene öncesi kaçış yolları. Bu tuğlaların, bu taşların, bu Horasan harcının dili olsa da konuşsa bize kim bilir neler anlatacak. Osmanlı döneminden kalma bin sekiz yüzlerin sonları, bin dokuz yüzün başlarından kalma su künkleri bulunmakta. Sesim yankı yapıyor. Farkındasınız herhalde dostlar. Burası vakti zamanında burası gladi, e, hipodrommuş ya, hani e, Circus Maximus var Roma'da. Roma'daki Circus Maximus'un bir benzeri olarak inşa edilen burası hipodrommuş. Aslanların insanlara parçalattırıldığı, kölelerin birbirleriyle dövüştürüldüğü hipodrom değil burası. Burası hayvan yarışlarının, biniciliğin, at yarışlarının yapıldığı bir hipodrom. Muhtemelen burası yukarıda, metrelerce yukarıda bulunan hipodrom alanında koşacak olan atların, atların ahırıdır ya da o hayvanlarla birlikte yarışa katılan gladyatörlerin odalarıdır. Artık ne olduğunu bilmiyoruz ama burada sesimi yankı yaptıracak kadar ciddi bir boşluk bulunmakta. Vallahi fena. Tarihin gözleri var surlarda delik delik diyor Necip Fazıl. Muhtemelen tarihin surlardaki delik delik gözleri bunlar olsa gerek. Şimdi on sene önce buraya ilk girdiğimde böyle söylemiştim. Şimdi yine aynısını söylüyorum. Bakın burada bir taş var. Burada bir yol var. Biz şimdi bu yoldan gireceğiz hep birlikte, ekip arkadaşlarıyla birlikte. Halil abi girecek miyiz abi?
Evet.
Tamam abi, gireceğiz inşallah. Şu yoldan içeriye gireceğiz ama bak burada taş bu ağırlığı kaldıramamış ve bu taş kırılmış. on sene önce de bu taş böyle kırıktı. Halil abi eğer içerideyken biz bu taş kırılır ve çökerse bilgin olsun abi. E, kurtarılmamız biraz zor olacak. E, günleri alan bir çalışma içine girecek arkadaşlar bizi kurtarmak için. Halil abi hazır mıyız?
Hazırız.
Sevgili dostlar hazır mıyız? bin sekiz yüz yıl. Zaman makinesine biniyoruz ve bin sekiz yüz sene öncesine doğru adım adım gidiyoruz. Vallahi zor bu işi yapmak, tarihçilik yapmak zor ama ne yapalım? Yapmamız gerekiyor, yapılması gerekiyor. Haydi bismillah.
Halil abi geliyor musun abi? Dostlar, hakikaten zor bir yerdeyiz. Sevgili seyirciler, burada su yolları ve künkler bulunmakta. Yardım edeyim mi Halil abi?
Yok, geliyorum.
<laughs> Halil abi buraya girmezden evvel iki tane müze olan <laughs> sarnıca girmiş. Ben sarnıca girdim diyordu. <laughs> Halil abi, sarnıç öyle olmaz böyle olur abi. Bakın buradan bir yol var. Ve bu yol gidiyor. Oturduğumuz yer otuz beş metre caminin, meydanın, taşların, Alman çeşmesinin, Ayasofya'nın otuz beş metre altındayız. Burada bir tane böyle bir testi var. Ayasofya'nın altından Kadırga'ya doğru, yani bir semti değiştire değiştire dışarıya doğru çıkıyoruz. Burada bir çöküntü yaşanmış. Vallahi neler olmuş buralarda bilmiyorum ama şimdi bin dokuz yüzlü yıllarda Osmanlı'nın kullandığı su künkü var. Vallahi bir espri yapayım mı? on senedir buraya giriyorum. Hiç değişen bir şey yok. Hala aynı, hala aynı. Bakın buradan şöyle yapayım. Abi gel, bastığın yere dikkat et abi. Bakın buradan bir yol var. Ve bu yol gidiyor. Biz şu an Marmara Üniversitesi Rektörlük binasının altında bir yerlerdeyiz. Ve üstümüzde artık yavaş yavaş Sultanahmet Meydanı, Hipodrom, dikili taş, çemberli taşın olduğu yere doğru, Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Üstümüzde oteller var. Sultanahmet Camisi var. Üstümüzde bir meydan var. Ve meydanda binlerce insan, turist geziyor. Nerede? otuz beş metre yerin üstünde. Biz şu an buradayız.